Kendime sardım, olmadı yattım. Kalbime sordum, etmedi yardım. Gül dedim artık, çok surat.
Güzel bir bina yapmışlar. Binanın yapımı yirmi sekiz sene sürmüş. Baba ne yaptın diye yirmi sekiz sene sürdü herhalde. yüzde on dört nokta sıfır üç deyince iki ile çarpıyoruz. Yani yüzde yirmi sekiz enflasyon olmuş Kasım'da. Niye? TÜİK çünkü Türk insanını üzmek istemiyor. O yüzden istatistikleri sizin bizim üzülmeyeceğimiz şekilde yayınlıyor. TÜİK, TÜİK şeyi.
Tuhaflığı görünce bir geldim bakayım.
İzlemek için geldiniz.
Ha yani işim yok zaten.
Bakalım nasıl uygulama.
Bravo amca, izlemeye gelmiş.
Olup aynı zamanda en az bir kronik rahatsızlığı olan kişilerle toplumun işleyişi için gerekli olan sektörlerin çalışanları var. Yani kim bunlar?
Toplumun işleyişi için gerekli bir iş mi benim işim acaba?
Asker, polis, jandarma, yargı mensupları, öğretmenler, gıda üretim ve taşımacılık sektöründe çalışan kişiler.
Benim işim olmayınca toplumun işleyişi ne oluyor?
Korona Partisi'nde müzisyenlere paralar saçıldı, mesafenin hiçe sayıldığı selfiler yapıldı.
Aferin.
Görüntüler sosyal medyada büyük tepki topladı.
Aferin.
Kapat öyle bir şey. Kapat. Kapat.
Ya kameraya saldırmak çok eski bir hareket.
Önce kameraya baktı, sonra arabalara saldırdı.
iki bin yirmideyiz.
Bursa'da sokakların
Boksörmüş bir de.
Neden araç sürüyorsun? Sana ne alkollü araç sürdüğümü kim söylüyor? Ben alkollü araç sürmüyorum ki. İyi çekiyor mu?
Hı.
Tamam bin kardeşim bin kardeşim. Evine de götür fotoğrafını.
Hem kısıtlamayı Afişleri umursamayan temaslı genç A V M'de yakalandı.
Helal olsun be. Aferin temaslı genç. Bravo.
Batman'da
Babasının önüne kuruldu, kahkahaya boğuldu. Miniğin bisiklet macerası kameraya böyle yansıdı. Babası süpürgeyi çalıştırınca korkudan ödü patladı. Zavallı çocuk emekliye emekliye kaçtı.
<laughs> Ya haylaz ya.